Biliyor musunuz? Bir ilişkiyi ayakta tutan şey sadece sevgi değil. Sevgi bir tohumdur. Ama o tohumun büyümesi için suya, ışığa ve bakıma ihtiyacı vardır. Peki o su nedir? Işık nedir? İşte asıl sır burada. İletişim bir ilişkinin nefesidir. Partnerinizin ne düşündüğünü tahmin etmeye çalışmak yerine ona sormak. Kendi hislerinizi yargılanma korkusu olmadan anlatabilmek. Ve belki de en önemlisi karşınızdaki konuşurken cevabınızı hazırlamak yerine gerçekten dinleyebilmek. Çünkü bazen insanlar duyulmadıkları için uzaklaşır, anlaşılmadıkları için susar. Peki ya duygular? Onlar görünmez köprülerdir. Sadece mutlu anları değil, korkuları, kırgınlıkları, özlemleri de paylaşabilmektir. İnsan en çok sevdiğinin yanında ağlayabilmeli ve o gözyaşlarının kabul gördüğünü hissedebilmelidir. Çünkü güven, ben buradayım demekten çok, burada kalacağım demektir. Ve sosyallik, birlikte sadece baş başa olmak değil, hayatı birlikte deneyimlemek, kahkahalar atmak, dostlarla vakit geçirmek, yeni yerler keşfetmek. Bunlar aşkın damarlarına taze kan taşır. Araştırmalar bile söylüyor. Çiftler birlikte yeni deneyimler yaşadığında ilişkileri daha tatmin edici oluyor. Çünkü her yeni anı aranızdaki bağı güçlendirir. Aşk bir yarış değil, bir yolculuktur. Bazen hızla koşarsınız, bazen durup gökyüzüne bakarsınız. Ama önemli olan o yolda el ele yürümeye devam edebilmektir. Ve belki de aşkın en büyük sırrı üç basit cümlede saklıdır. Seni duyuyorum, seni anlıyorum, seninleyim.